Bayrağımız bizim tarihimiz, onurumuz, geleceğimiz.
Bizi biz yapan en büyük bağımsızlık sembollerimizden.
Peki bayrağımızın anlamı nedir?
Bayrağımızdaki yıldız Türklüğü, hilal İslamiyet'i, kırmızı renk ise şehitlerimizin kanını temsil eder.
Bayrağımız ne zaman kabul edilmiştir?
Bayrağımız bin dokuz yüz otuz altıda resmi olarak kabul edilmiştir.
Bayrağımızın önemi nedir?
Bayrağımız Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını, vatanın bölünmez bütünlüğünü anlatır.
Bayrağımızı ve vatanımızın uğruna şehit düşen kahramanlarımızı unutmayacağız.
Bayrağa değer vermek, bu vatan uğruna mücadele edenleri unutmamaktır.
iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi tek başına kaldıran Seyit Onbaşı'yı unutmayacağız.
Ege'yi savunurken şehit düşen Makbule'yi unutmayacağız.
Askerlerimizin arasına katılarak savaşan Halime Çavuş'u unutmayacağız.
Üç aylık oğlunu evde bırakıp Anadolu'yu savunan Nene Hatun'u unutmayacağız.
dokuz yaşındayken Kurtuluş Savaşı'na katılan Nezahat Onbaşı'yı unutmayacağız.
Öğretmenim, biz Çanakkale'ye gidiyoruz, bize hakkınızı helal edin diyen lise öğrencilerini unutmayacağız.
on beş yaşında şehit düşen Eren Bülbül'ü unutmayacağız.
Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmayacağız.
Biz şehitlerimizi unutmayacağız.
Unutmamak için ne yapacağız?
Unutmamak için çok çalışacağız. Ülkemiz için,
Bayrağımız için,
vatanımız için çok çalışacağız.
Gün gelecek bu videoda vermiş olduğumuz sözleri tutmuş olacağız.
Yeri gelecek ülkemizi kendimizden daha çok düşüneceğiz.
Birbirimizle çatışmayacağız, birlik olacağız, yurt dışına gitmeyecek, vatanımız için çalışacağız.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.